Selamun Aleyküm arkadaşlar. on ikinci sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere El-Vahdetül Ula birinci ünite Et-Tevhid ve Şirk. Tevhid ve şirk hakkındaydı. Bunun da dört kısmı vardı. Medhal ila dirasetel akidetil İslamiye ve el ilahiyat ilk iki kısmı bitirdik. Şimdi de üçüncü kısım olan En-Nübüvvat kısmına geldik. En-Nübüvve, nübüvve peygamberlik, En-Nübüvvat peygamberlikler. Burada cemi olarak gelmiş. İstemi' ilel kelimat, kelimeleri dinle. Thümme da' daire, sonra bir daireye koy, yani daireye al. Havlel kelimetilleti tesme'uha. Dinlemiş, duymuş olduğun kelimenin etrafını daireye al. Evet. Okuyalım. El-ilahiye, el-ilahiyetu, el-uluhiyetu, el-ilah, el-hediye. El-ilahiyeti, ilahlık. El-uluhiyye, yine aynı manaya, hemen hemen ilahlık. El-ilah, ilah, Allah manasında. El-hediye, el-hediye normal bildiğimiz, Türkçe'de kullandığımız hediye. El-hidaye, o kelime, kelime ile aynı kökenden. Ama burada biz normal göründüğü mana anlaşıldığı gibi hediye diyelim. Bazen bu kelimeler birbirine mana olarak yakın olmakla bir manalara var. Yani yakınlık olarak bir manaları var. Bazen de harflerin birbirine yakın olmasıyla değişik manalara gelmeleri var. Mesela burada el-ilahiyeti, el-uluhiyeti, el-ilah. Bunlar birbirine mana olarak çok yakın ve aynı. Ve yazılış olarak da aynı. Şurada el-bunuvve, en-nebevi, en-nebuvve. Bunlar da yazılış olarak birbirine yakın. Fakat harfleri bir, bir B önce gelmiş, burada nun önce gelmiş. Mana olarak birbirine çok uzak. Bazıları mana olarak yakın, anlayacağımız kısaca. Bazıları da yazılış olarak yakın. El-bunuvve, en-nebi, el-uhuvve, en-nübuvve. El-bunuvve, evlat edinme, erkek çocuğu edinme manasında. En-nebi, nebi, el-uhuvve, kardeşlik, en-nübuvve, peygamberlik, nebilik. El-vahiy, Peygam- Hazreti Allah'tan Peygamber Efendimiz'e ayet-i kerimeleri getiren meleklerin en büyüğü Cebrail Aleyhisselam getirmiş olduğu ayet-i kerimelere vahiy deniyor. Yani Hazreti Allah'ın kavli, vahiy.
Devam edelim. El-vahl. El-vahl kelimesi çamura batmak, çamura bulaşmak manasında. El-veliyyu, veli, veliyun, veliyane evliya. Allah'ın dostu manasında. El-veliyyül hamim, samimi dost. El-hayyiyyu, el-hayyu değil burası. El-hayyiyyu, hayalı kimse, utankaç gibi manaları var. El-hayyu değil arkadaşlar burası, dikkat edelim. El-hayyu. El-enbiya, nebiyyün nebiyane enbiya. Peygamberler, nebiler. En-nebiyyin aynı kelime mana olarak. En-nebiyyü bu da müfredi. Peygamberler, peygamberler ve peygamber. En-nebihi, en-nebihin. Bu da akıllı, zeki, düşünür, bir şeyi icat eden, çok zeki manalarına gelmekte. Evet, şimdi burada bize hangi kelimeler lazım? Hangilerini kullanacağız? Şimdi onlara bakalım. Elif, E, A kısmında hangisi var? El-Uluhiyye. Burası. Bunu işaretleyelim. Evet, yukarıda ne demişti? Daireyi al. Yani şöyle yuvarla. Fakat biz de kareye almış olduk. Murabba demek. Kare. Murabba. Müstatil dikdörtgen demek. Biz burada murabba, kareye almış olduk. Yani da daire değil de da murabba havlel kelimetelleti tesma'uha diye diye bunu değiştirebiliriz bu şekilde olduğu için. İkinci B kısmında da nübüvvet kelimesi. Bize aşağıda en çok lazım olacak kelime. Burada el-vahiy kelimesi. Burada en-nebiyyin. Evet, bunları kareye almış olduk. Devam edelim. Sayfayı biraz büyütelim. İstemiya. Dinle ile terakib terkipleri thümma'idha. Sonra tekrar et. İstema ile terakib terkipleri dinle. Thümmehter. Sonra seç. El kelimetel münasibete. Niyi seç? Mef'ul. El kelime, kelime öyle kelime ki burada sıfat mevsuf oluyor. El münasibete. Münasip, uygun bir kelimeyi seç. Mimma beynel kavseyn. Parantez içerisindeki uygun kelimeyi seç. Vantık el ibara. Sonra yani burada cümle manasına gelebilir. Cümleyi seslendir, konuş, söyle.
Evet, hatem. Burada uygun olan kelime hatemun nebiyyin. İşaretleyelim kareyi. Hatemun nebiyyin. Hatem muzaf, en nebiyyin muzafun ileyh. Öncelikle şöyle yapalım. Ortaya alalım. Biraz daha büyütelim. Çünkü yorum kısmında biraz küçük olduğunu söylemişsiniz. Onun için burayı büyütelim. Hatemun nebiyyin. Tamam. Ahsenuhum. Onların en güzeli, en iyisi, en faziletlisi ne cihetten? Burada temyiz oluyor. İrab bakımından. Hulukan, halkan, hilkan. Önce manalara bak. Hulukan ahlak cihetinden. Halkan yaratılış. Hilkan o da yaratılış manasında. Burada birbirine atfı tefsir. Buradan ahlak cihetinden en güzeli, onların en güzeli, en iyisi. Evet, devam edelim. Allah, Rusul, Enbiya, Rasul. Rusul, Rasulün cemi. Rasuller, peygamberler. Enbiya yine peygamberler. Rasul, bu Rasul, bunun müfredi. Burada en münasip Resulullah. Allah'ın Resulü, Allah'ın peygamberi. Burayı daireye değil, kareye alalım. Evet. Er-Rusul. Saf, sıfat, sıfat. Saf, sınıf demek. Sıfat, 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 sıfatlar. Evet, bura müfret, bura cemi. Burası da cemi. O zaman cemi cemi münasip olması lazım birbirine. Sıfatullah. Evet. Hatemun nebiyyin, ahsenehum hulukan, Resulullah, sıfatur Rasul, sıfatur Rusul. Peygamberlerin sıfatları. Şimdi aşağıda onları göreceğiz. Burası da bu şekilde devam ediyoruz. İstemi' ilen nas el-ati thumma qra'hu. Nas'ı dinle, aşağıdaki gelen, sonra onu oku. Er-Rasul, Rasul, peygamber kimdir? Huve men, ol bir kimse ki evha vahyetti kim? Allahu Teala, Hazreti Allah vahyetti. Kime? İleyhi, o Rasule. Burada şu zamirleri gönderelim. İleyhi, Resul'e gidiyor. Neyi emretti? Neyi vahyetti? Burası da buraya bağlantılı arkadaşlar. Neyi? Bir şer'in şeriatı. Ve emerahu, o Resulüne emretti. Yine aynı yere gidiyor. Neyi? Bitebliğihi.
Şuradaki hi de şeriata gidiyor. Şeriatın tebliğini emretti. O zaman toplayalım. Resul kimdir? Allahu Teala'nın kendisine şeriatı vahyettiği ve şeriatını tebliğ emrettiği kimsedir. Resulün tanımı bu şekilde. Devam ediyoruz. Ve Resulüna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu arada bugün Mevlid Kandili. Mevlid Kandilimiz mübarek olsun. Bugün ayın yirmi sekizi, yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi günlerden çarşamba. Bugün Mevlid Kandili, kandilimiz mübarek olsun. Ve Resulüna Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam, Muhammed Hatemül Enbiyai, peygamberlerin sonuncusu, daha vel murselin, Enbiya ve mürselinin, peygamberlerin sonuncusudur.
Aramadan şu sonuçlar çıktı.
Biliyorsunuz kendisine bir kitap gönderilenler var. Bir de kitap gönderilmeyen peygamberler var. Her ikisinde şamil oluyor. Enbiya ve murselin. Kâle Allahu Teala, Hazreti Allah buyurdu. Mâ kâne Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hâtemen nebiyyin. Mâ kâne olmadı. Kim? Muhammedun. Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam Peygamber Efendimiz olmadı. Nedir olmadı? Haberi oluyor kânenin. Eba ahadin, hiçbirinizin babası. Min ricalikum, içinizdeki erkeklerden, içindeki, içinizdeki adamlardan, sizlerden. An velakin, ancak gerisini nefyediyor. Yani olmadı, oldu. Resulallah, Allah'ın Resulü, peygamber oldu. Daha nedir oldu? Ve hatemen nebiyyin, peygamberlerin sonuncusu oldu. Ahzab suresi ayet kırk. Tabii bu her ayet-i kerimenin bir sebebi nüzulü var. İniş sebebi var. Şimdi detaylara girersek derslerimiz uzar. Bizim için öncelik olarak sadece bu kitapları olduğu gibi Türkçesi olmadığı için tercüme etmek. İleride şu an İmam Hatip Arapça, İlahiyat Arapça ve Sarf kitabı, emsile kitapları proje olarak YouTube'da yüklü kısım kısım ve bunlara ek ilaveler yapıyoruz. Bundan sonra dördüncü, beşinci, altıncı projelerde sebebi nüzül, nahiv kitapları, medya Arapçası, sağlık Arapçası, turizm Arapçası diye ekleyebiliriz. Şu an çok detaya girmeden İbarelerin manalarını olduğu gibi verelim ve devam edelim. Daha bir sayfa bitmeden on iki dakika olmuş. Yani onun için biraz daha hızlı gidelim. Velir rusul, peygamberler için vardır. Ne vardır? Sıfatun, sıfatlar. Öyle sıfatlar ki yetemeyyezune, onları ayırır. Onları üstün kılar. Biha, o sıfatlarla. Neden? Min gayrihim, diğerlerinden. Peygamberler için peygamberlerin gayrısından, diğer insanlardan onları üstün tutan, ayıran sıfatlar vardır. Kâle Sabuniyi, Niyyu, Sabuni dedi, buyurdu. La büdde, elbette lazımdır, lazım gelir. Ne lazım gelir? Min maani, birçok manalar. Buradaki min, bu bir kaidedir kelam-ı Arap'ta. La büddeden sonra gelen minler zaittir, mana verilmez. Yani neden dememiz lazım normalde. Burada öyle demiyoruz. Bilakis failmiş gibi ne diyoruz? Min maani, manalar lazım gelir. Kim için? Lir Rasul, peygamberler için. Öyle manalar ki burada sıfat mevsuf, yahtassu, ona mahsus, mahsus. Biha, o maniyle ona mahsus manalar. An gayrihi. Şurada an gayrihi, başkasından uzaklaştıran, kendine mahsus manalar vardır. Yani peygamberlerin kendine has, kendine has özellikleri, manaları vardır. Da feyasiru olur. Burada atıf yaparım yani böyle bir bağlantılı şekilde. Fay takibiye gibi. Feyasiru biha olur. Onunla olur. Ehlen ehil olur. Neye ehil olur? Lissifarati, sefarete. Biz bunu Türkçe'de kullanmıyoruz. Mana olarak yanlış mana ama burada normal manasını vermek için söyleyelim. Elçilik. Elçiliğe. Beynallahi azze ve celle ve beyne halgihi. Hazreti Allah ve Hazreti Allah'ın yarattıkları yani kullar arasında bir elçi olur. Yani Resul diyelim biz. Bir vasıta olur. Evet, vasıtaya ehil olur. Şimdi burada sefaret kelimesi elçilik manasında kullanılıyor. Sefaret Türkiye, Türkiye elçiliği nerede? Fi Amman fil Ürdün. Amman, Ürdün'de. Lede sefara, sefaretin yanında veya sefarete bağlı. Bu kelime oldukça şu, şu vakitte kullanılıyor. Sefir, elçi, sefarat, elçilik manasında. Sifara ve sefara her ikisi de oluyor. Femin zalik, bundan dolayı en yekune olması kimin? Resulün. Peygamberin olması, nedir olması? A'kale.
En akıllısı olması ismi tafdil. Kimden? Min ehli asrihi. Zamanındaki yaşayan ehilden, yani zamandaki yaşayan insanlardan, halkından en akıllı olmasını. Şu anki modern Arapçada ehli aile manasında kullanıyorlar. Keyfe ehlek diyorlar. Ailen nasıl? Evet, kısaca bunu söyledikten sonra ve ahsenehum, evet bak, aqale en yekune nin ismi tahtında gizli huve, yani er-rasul, en yekune rasul aqale ve ahsenehum de aqale üzerine atıf, yani şöyle femin zâlike en yekune ahsenehum hulukan. Onun için burası meftuh, feta, burası da nasb. Evet. Ah, aqale ve ahsene. Ve ahsenehum ikisi de haber ama burada atıf harfiyle haber ikiye çıkmış oluyor. Ve ahsenehum onların en güzeli, en iyisi, en faziletlisi ne cihetten? Hulukan, ahlak cihetinden. Evet, peygamberin yaşadığı zamandaki insanlardan en akıllısı ve ahlak cihetinden en güzeli olması. Buranın manası bu şekilde. Burası El Bidaye Minel Kifaye isimli bir kitapın doksan beşinci sayfasında bu şekilde geçiyormuş. Peki devam ediyoruz. Ve sıfatür rusul. Peygamberlerin sıfatları. Ve sıfatur rusul el emane ve sıdk ve fetane vel isma ve tebliğ ma umiru bi tebliğihi. Evet arkadaşlar, normalde evet on yedi dakika olmuş. Onun için fazla uzatmayalım. Buradan devam edeceğiz ama burayı da tekrar ederek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Ma'asselame ile lika.